Hayrola kızım sabah sabah?
Mevlüt için hazırlık gerek, bekliyorlar.
Hadi davran öyleyse. Berhudar ol.
Acaba siz de gelmez miydiniz?
Asla ayağımı atmam o eve, mendeburlar.
Hoşça kalın amcacığım.
Haftaya geç kalma.
<laughs> Peki amcacığım.
Güle güle. Ah benim akıllı, uslu kızım.
Gidiyor musun? Ah, özür dilerim. Daha arabayı yıkamam bitmedi de.
Ziyanı yok, evde çok işim var. Haftaya gene buradayım tabii.
Keşke her gün gelse.
Sebep?
Evet, amca bey özler de.
Ha! Niye attın çiçekleri?
Çiçek mi? Yok canım, ben atabilir miyim hiç?
Başka kim atabilir?
Herhalde seni çok seven biri.
Ya, kim acaba?
Kim acaba?
<laughs> Hadi hoşça kal.
Keşke her gün gelse.
İş eş, biter.
Çüş be, eşek şansı!
Ağzını topla sarhoş herif!
Sen kendine bak be, boynuzlu Kazım Efendi!
Abi, ayıp!
Ne yani, yalan mı? Bilmeyen mi var boynuzlu olduğunu?
Gene ne oluyor bunlara?
Malum ne olacak?
Aa, abi! İçtiğin yetmedi mi?
Senin sokakta sürttüğün yetmedi mi? Gene nereye? Bu herif burada otursun, sen gez bakalım. Ha?
Karışma karıma! Berbere gidiyor.
Ya oradan nereye?
Abi!
Hey! Hadi uzatma, ver paramı.
Kız amcasına gitti, para getirsin veririm.
İşte geldim bile!
Parayı aldın mı?
Elbette! <laughs> Mevlüt var dedim, fazlasını da koparttım.
Oh, oh, yol kazın tüylerini!
Geberemedi ki bir türlü!
Ya!
Caniko, bana da bir 500'lük verir misin?
Tabii, al bakalım.
Geç kalırsan merak etmeyin, kulüpteyim. Cheerio!
Çiriyor Canikom, çiriyor.
<laughs> Nermin nerede?
Yukarıda.
Beni de gör. Bir 500'lük de bana. He?
Hoş geldin tatlım.
Nargileniz beyefendi.
Çıkar onu ağzından.
Niye, ağzında bir şey mi var?
Kör müsün, görmüyor musun?
<laughs> Evet. <laughs> Al.
Sana iş çıktı.
Bağ mı?
Bir ara Serpil Hanım'ın evine kadar gideceğim.
Ben mi? Serpil Hanım'ın evine gideceğim, değil mi?
Dedik ya işte.
Olur. Serpil. Serpil'e gideceğim.
Dur lan! Mevlüt varmış. Biz de şeker yaptıralım bari. Hocalara büyük kutu yaptır.
Olur, yaptırırım. Hemen gideyim mi?
Dur! Oğlum! İnci değil, ikindiden sonra.
Sen de geleceksin, değil mi bey?
Allah esirgesin.
Canım, kır şu şeytanın bacağını. Ne olur gidiversen yani.
Kes, benim öyle insanlarla işim yok.
Ama para gönderiyorsun.
Aziz biraderimin ruhu hürmetine, senin aklın ermez.
Ermez değil mi? <laughs> Şimdi ben Serpil Hanım'ın evine gideyim mi?
Ne biçim şoko partisi hazır değil mi?
Şimdi hazır getiriyorum. Çikolata hazır.
Efendim, burası.
Öyle ya, yerini unutmuşum uğursuz evin.
Çok iyi yaptınız bey, sevaba giriyorsunuz.
Ha bir de şunların yüzünü görmek olmazsa. Neyse sen burada bekle, bir dua edip gelirim.
Baş üstüne.
Oo, kimse yok mu? Allah Allah, Mevlüt nerede ki acaba?
Bura nere lan? Vay it oğlu it! Lan bu ne? Lan yıkılın lan karşımdan! Lan tövbe estağfurullah!
Ne oluyorsun amca bey, sen de katıl partimize, ne kaybedersin sanki?
Vay namussuzlar! Bak aşif diye lan azgınlar, ahlaksızlar! Kuduz köpekler! Bak ulan hayasız!
Ah, amca! Hayır, hayır! Elini sürme bana, bırak!
Dur canım!
İstemiyorum!
O ne? Serpil! Sen ha? Yürü bakalım!
Yapmayın amcacığım, durun, beni nereye götürüyorsunuz?
İnci görürsün edepsiz, yürü!
Amcacığım yapmayın, ne olur utanırım!
Yürü dedim! Al bu kızı iyice bir muayene, sağlam mı, çürük mü diba, hadi bakalım, hadi
Ama amcacığım, ayıp!
Gel, gel bakayım, gel.
yürü! Ayıbı bilin mi ki sen? Namussuzlar, gül gibi kızımın ırzına geçtiler.
Geçerler bey, geçerler.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Olmaz olur mu bey? Hele bu devirde! Günde en az 10 kız muayeneye gelir, daha sağlam çıkan olmadı bu evden.
Sus be kadın, yüreğime indireceğim.
Sen dua et de, kaybettiği sadece kızlığı olsun.
Ya başka ne olurmuş ki?
Ya bir de karnını şişirdilerse?
Sus be kadın, ağzını hayra aç.
Hepimizi dövdü, arkadaşlarıma, nişanlıma.